Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu ayına doğanlar için, yükselen akrepler bu için 22-29 Temmuz haftası için tarot açılım yapıyorum. Bakalım 22-29 Temmuz haftası bu haftası Akrep Burcu için neler öngörülüyor? Akrep Burcu niyetim, yükselen Akrep Burcu niyetim, abonelerime, takipçilerime niyet ediyorum ve her izleyiciye şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım Akrep Burcu bu hafta seni neler bekliyor? Kılıç altısı. <laughs> Kupa ikilisi. Mahkeme kartı. Asas sekizlisi. Adalet kartı. Tılsım şövalyesi. Evet arkadaşlar, çok güzel enerji gördüm burada. Kılıç altısı. Bazı Akrep Burcu haftaya seyahatten başlayacaksın. Bir seyahate gidiyorsun görüyorum. Bu seyahatte ya sevdiğin insanlardan gidiyorsun, aileyle olabilir ya da en yakın insanlardan görüyorum. Seyahatte bir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Güzel geçecek bir seyahat görünüyor. Çok keyif alacaksın. Bir seyahat görünüyor senin için. Küçük küçük bak küçük küçük güzel bir olaylar yaşayacaksın. Senin için sevindirici bir olaylar yaşayacaksın ve bazı Akrep Burcu bir seyahat neyse bu bir değişim görüyorum. Bir değişim. İşleriniz yoluna gidiyor bak. Bu 22-29 haftasından sonra bak işleriniz yoluna gidiyor. Önemli bir görüşmeniz var ve bu görüşmeden sonra her şey değişeceğinizi görünüyor ve her şey değişecek, her şey iyi yönde değişecek. Hayatınız daha hareketli olacak, daha bereketli olacak görüyorum. Evet, bu ne gibi değişimler olabilir? Birileri için özel hayatında değişimler olabilir. Bu kupa ikilisi barışmalar olabilir. Anlaşmazlıkları çözüm bulabilirsiniz birilerinde. Mesela orta yolu bulabileceksiniz, anlaşabileceğinizi bu hafta görüyorum. Birileri için de bu ilişkinizde farklı bir seviye geçişi de olabilir arkadaşlar. Mahkeme kartı. Ya da öyle de olabilir. Akrep Burcu eşin, sevgili uzaktaysa, bir ayrılık vardıysa bu geri dönüşü de olabilir arkadaşlar. Geri dönüşü. Geri dönecek ve hatalardan pişman olacak ve daha bundan sonra daha düzenli, daha ciddi gibi olacak görünüyor. Mahkeme kartı. Köklü bir değişim bak. Köklü bir değişim. Bu değişimden sonra bak tekrar sanki bazı Akrep Burcu tekrar da küllerde yeni bir dövüş görünüyorsa bak. Şu ana kadar bir şey farkında değilsiniz. Bir uyku halindeydiniz. Bir hayatınızda bir durgunluk vardı olabilir. Ve mahkeme buradan görünüyor ki artık bir canlama. Enerji eski canlama. Enerjiyi canlama göre ve eskiye geri Eskide de bir şeyle kurtuluş olabilir. Bak bir şeyde kurtulma olabilir. Kılıç altısı dedim, artık bir rahatlıyorsun. Bak ama artık kalkmasın, ayağa kalkmasın ve rahatlıyorsun. Demek ki bazı akrep burcu bir şeyle kurtuluyorsunuz görüyorum. Bir hayatınıza bir değişiklik girecek. Mesela ne gibi olabilir? Bir evde yaşadı. Bu evde ya komşularda sıkıntılar vardı olabilir. Başka birinde sıkıntı vardı olabilir. Ve evi taşınmaya düşünüyorsun. Ve bundan dolayı bu sıkıntılardan kurtuluyorsun görüyorum. Ve bundan sonra hayatın daha verimli görünüyor. Bak Asa sekizlisi var. Daha bereketli, daha hareketli görünüyor. Ve adalet kartı. <clears throat> Buradan görüyorum bir belki bazı akrep burcu bir mahkemeniz var. Bir davanız var ya da dedim bu ay duruşma olabilir. Bu duruşmada dediğim gibi ilgili bir haberler alabilirsiniz. Mahkemeden bir haberler olabilir. Bazen dedim ki işlerinizi, mahkeme konusu işlerinize biraz yavaş ilerliyor olabilir. Ama sağlam arkadaşlar. Hiç size endişe etmesin. Sağlam ilerliyor. Onun için bu yavaşlık olabiliyor. Ve adalet kartı dediğim gibi bu hafta ayrıca iyi bir şey yapmanız gerekiyor bak. İyi bir şey, sağlam işleri, sağlam adımlar yapan bak. Gerçek amaçlarınızla uğraşmanız gerekiyor. Adalet kartı ve dürüst bir temel, dürüst bir adaletli bir temel oluşturmalısınız. Çünkü adalet kartımız diyor ki şu an Akrep Burcu ne ekerse onu geleceğinde ona biçecek. Onun için dediğim gibi bu arada bu hafta şeye dikkat edin arkadaşlar. Mesela araç kullanıyorsanız bu Asa sekizlisi bir yolculuğunuz var. Asa sekizli bir seyahate gidiyorsanız Tılsım Şövalyesi diyor ki evet, özellikle hız var ya, hıza dikkat edin. Kurallarınıza dikkat edin çünkü bir ceza olabilir. <clears throat> Bakayım başka burada neler söyleyebilirim. Dediğim gibi mahkeme ilgili durumlarınız varsa bu ne demek? Adalet kartı her zaman ne der? Olaylar sizin lehine işliyor. Olaylar, durumlar sizin lehine döndü. Yavaş ilerleyecek ama sağlam ilerleyecek. <clears throat> Ve bu hafta dediğim gibi işlerinize, gerçek bir işlerinizi yapın. Boş işlerde uğraşmayın. Öyle söyleyeyim size. Bakalım özel hayatında ilgili ya, Akrep Burcu. Özel hayatta Akrep Burcu için neler öngörülüyor? Ermiş kartı, bazı yalnız Akrep Burcular görüyorum. Yalnız Akrep Burcular görüyorum.
Yalnız değil bak. <clears throat> Bu ya belki bu yalnızlığınıza bak burada değişim var. Belki yalnız akrep burcu var. Bu hafta önemli bir olaylar olacak. Çünkü bak tılsım prensi var. Ne demek? Birinde görüşme olabilir. İletişim olabilir. Ve bu iletişim sizin hayatını değiştirebilir. Ne demek? Bu yalnızlığınıza son verebilir. Ermiş kartı bazı arayıştan görüyorum. Bazı akrep burcu arayışta. Bir ilişki, ruh eşini arıyorsunuz. Ve bulabileceğinizi görüyorum. Nerede olabilir bu eşi? Belki bir yerden seyahate gideceksin, tatile gideceksin. Oradan birine tanışacaksınız ve bu kişi senin düşünceleri her şeyi değiştirecek. Belki şimdiye kadar hayatında kimse girmesine izin vermedi. Yalnızla memnundu. Ama şu an görüyorum bazı olaylar bu durumu değiştirebilir. Ermiş kartı bazı <clears throat> buradan Akrep burcu biraz hayatınız asosyal bir hayatınız görünüyor. Biraz kendi kabuğuna kapandınız ve bu kartımız diyor ki biraz artık sosyalleş. Biraz insanlar içine karış. Ve arayışta olanlar dedim ki bu hafta dedim bazı şeyler farkına varacaksın. Arayışınız sona erecek. Ne demek? Demek ki istediğiniz şeyler bulabileceğinizi görüyorum. Ya da istediğiniz şeyler buldunuz diye bunu farkına varacaksınız. <clears throat> Bakalım kariyer, iş. Evet, kariyer, iş arkadaşlar dediğim gibi biraz stresli görünüyorlar. Akrep burcular stres var, yorgunluk var. Biraz tatil ihtiyacınız var Akrep burcu. Biraz dinle bu hafta. Bir seyahate çık dedim. Belki tatile çık imkan varsa. Ne dedim ki bir yolculuk görünüyor bak. Yolculuk, kariyer, iş, bazıları işten dolayı bir yolculuğunuz görünüyor arkadaşlar. Bundan önce bir dinleyin. Yola çıkmadan önce bir dinleyin. Birileri için burada yurt dışına gidebilir. Başka uzak bir yere gidiyorlar. Birileri tatile gidiyorlar. Bakar mısınız? Deniz kenarı bu adam duruyor. Deniz kenarı görünüyor. Bakalım para konusunda Akrep burcu. Evet, para konusundan burada görüyor, bu hafta görüyorum bir şey çözüm var. Bir nasipleriniz var bak. Kupa ası diyor, bir nasip görüyorum burada. Akrep burcu.
Yeni bir başlangıç da olabilir para konusunda. Ve bu bak görüyorum bir şey, birinde önemli bir bağlantı bu hafta kuracaksınız para ilgili konuşmalar olabilir. Bu banka kılıç kraliçesi, bu memur olabilir, banka memuru olabilir. Bir şey, bir önemli görüşmeniz var. Başka bir şey para konusunda görünmüyor. Bu ne demek? Dediğim gibi belki kredi çekmeye düşünüyorsun. Ben banka işleriniz var. Bu hafta bunu çözebileceğinizi görüyorum. Önemli bir iletişim kuruyorsunuz. Şimdi Akrep Burcu bakalım kehanet kartı senin için neler söyleyecek? Akrep Burcu niyetim. Her şey aşkı gördüğünde bak. Gerçek aşkı bulmuşsun demek ki. Aşkta bak her şey. Kendine ihanetle başkalarına ihanet arasında sadece bir adım var. İlginç. Kendi sevdiğin için kendine iyi bakıyorsun ve kendi önceliği oluyorum. Kendini sevdiğim için kendine iyi bakıyorum ve kendi önceliği oluyorum. Evet arkadaşlar. Kendi önceliği oluyorum. O zaman bu hafta dediğim gibi mahkeme kartı seninle önemli bir değişim var. Köklü bir değişim ve sadece seni etkileyecek bu değişim, bu bir farkındalık ya da bir şeyde kurtulma, farkına varma olabilir. Ama bundan sonra bak daha hareketli, daha bak bundan sonra nasıl bir olay olacak? <clears throat> Ne ekersiniz ona biçersiniz. Bunu dikkat edin arkadaşlar. İyi şey yapın, iyilik yapın. Bu da size geri dönecek görünüyor. Akrep Burcu ve açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.